O obezlikten buraya 3 ayda gelebiliyorsam haftalık diyet programını yapacağım. Ben size Türklerin birbirini burada geriye çekmek için yaptıklarını anlatsam olay çok farklı bir yere gider. Ve evsiz kaldım. Arabada yaşıyordum. Şartlar rezaletti. Bakın şartlar çok kötüydü oğlum, düşünüyorum. Hayal gibi geliyor şu an. Gerçekten yani kendimi oyun karakteri gibi hissediyorum. Okan kim diyen insanlar da Okan Serbest'i izleyerek gelen insanlar Amerika'ya. Spor hocası maalesef tip 1 diyabet nedir bilmiyor. Tip 1.
Look in my eyes, tell me your tale, then you see the road. I'm out to my soul, and tell me the size whenever the smoke clear out of my face. And my picture looking my doing my fry. All of that green and yellow that drip from your eyes is telling.
Evet, herkese Florida Orlando'dan merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bu Okan Serbest'in bakın şu 12 haftalık diyet programını yapacağım. Bugün ayın kaçı? Sunday June 23. Tamam mı? Yani 6, yani 6. ayın 23. günü. Şöyle göstereyim. Ne formdayız abi? Şişmanız. Form yok. Şişmanız, obeziz hatta. Yani. Onun göbeğe bak lan. 93 kiloluk bir mandayım şu anda. Bu 12 hafta sonunda 80 kiloluk bir çita olacağım. Çita. Derken hayat daha da kötü bir hal almaya başladı. Diyet kola alışkanlığım, Monster, Red Bull alışkanlığım ve fast food beni aşağı çekiyordu. Kendimle yeterince motivasyonu bulamadım ve işler daha da kötüye gitmeye başladı. Bundan 3 ay sonra çok daha fazla kilo almıştım. Ama şimdi başlıyoruz. Şimdi gerçekten başlıyoruz. Evet, herkese Florida Miami'den merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir konseptle karşınızdayım. Arkadaşlar Okan Serbest'in 12 haftalık The Walking Man diyetini bitirdim ve size sonuçlardan bahsedeceğim, süreçlerden bahsedeceğim ve before after'dan bahsedeceğim. Arkadaşlar bundan 3-4 ay öncesine kadar gerçekten videonun başında gördüğünüz gibi obezdim, yani obezdim ve obezlikten arkadaşlar 3 ayda insana döndüm. Şimdi ben eminim ki bana şey diyecekler olur yani hani ya işte abi hala şişmansın falan. Evet arkadaşlar hala şişmanım. Bakın hala şişmanım. Bundan 3-4 ay sonra çok daha iyi bir yerde olacağım. Ama 3 sene boyunca boktan yediğim beslenmenin zaten 3 ayda düzelmesini beklemiyorum. Bu yüzden de bu diyet benim için başarılıdır. O obezlikten buraya 3 ayda gelebiliyorsam bundan 3 ay 6 ay sonrasını hep birlikte göreceğiz yani. Yine paylaşacağım. Her neyse şimdi bu videoyu asıl yapmamın sebebi hem size süreçlerden bahsetmek hem de Okan abiye gerçekten teşekkür etmek. Arkadaşlar bundan 3-4 ay öncesine kadar gerçekten hayatımın kötü bir dönemindeydim. Gerek maddi olsun, gerek parasal işte, gerek psikolojik, iş vesaire gerçekten saçma ve kötü bir dönemdeydim. Yani bu yüzden kilo aldım. Bilgisayar başında arkadaşlar tabii bunlar hep bahane bakın. Bunlar hep bahane ama Bilgisayar başındaydım arkadaşlar. Açıyordum LoL'ü. Yanında işte yemeğimi söylüyordum. İşte yok burger'ı, işte milkshake'i falan. LoL oynayıp böyle işte akşam dışarı çıkıp böyle boktan bir hayattı böyle, anladınız mı? Her gün partiliyordum vesaire. Boktan bir hayattaydım ve kilo aldım. Sonrasında bu programa başladım. Okan abi bu programı publish etti ve ben ulan dedim Arda ne yapıyorsun, kendine gel. Sen zaten bu adamı izleyerek Amerika'ya geldin ama sonrası yani adam bir şeyler yapıyor. Bakın adam business kurdu, bir şeyler yapıyor. Bir motivasyon var, bir şey var. Ben ne yapıyorum? Hiçbir şey. Dedim kendine gel. Bu sayede de programa başladım. Ben arkadaşlar ilk programa başladım. Arkadaşlarıma falan bahsediyorum durumdan. Arkadaşlarım bana şey diyor. Ya Okan Serbest'in programı yapılır mı? Okan Serbest kim falan diyorlar. Ya abi ağaç veren meyve taşlanır olayı gerçekten Amerika'da Türkler arasında o kadar yaygın ki. Yani ben size bir şey diyeyim mi? Yani Okan abi başarılı olduğu için bu kıskançlığın getirdiği bir işte şey var. Hani bir ne derler, çekememezlik diyeyim. İnsanlar arkadaşlar taşlamak istiyor. Daha sonrasında ben aynı şekilde bu insanlara baktığınız zaman bu arada bu insanlar da, bu Okan kim diyen insanlar da Okan Serbest'i izleyerek gelen insanlar Amerika'ya. Gerekirse bakın Uber videosunu bu adamdan öğrenmişler. Amazon'u bu adamdan öğrenmişler. Ulan götü kılını kesmeyi bile bu adamdan öğrenen insanlar burada işte Okan Serbest kimdir muhabbeti yapıyorlar. Ben arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben geldiğimden beri Türkiye'de Türkiye'den buraya geldiğimden beri, Orlando'ya indiğimizden beri Ayaz kardeşim vardı benim, arkadaşım, çok sevdiğim bir kardeşim. Arkadaşlar bize burada gelen Türkler, adamın birisi bizi dolandırdı, paramızı aldı. Miami'de geldim, en büyük Türk restoranlarından birinde çalıştım. Kazandığım tiple hesabıma yatan tip aynı değil. Yani ben size Türklerin birbirini burada geriye çekmek için yaptıklarını anlatsam olay çok farklı bir yere gider. Arkadaşlar yani ben size bir şey diyeyim, bu adamın hakkını kimse gerçekten yiyemez, veremez de. Bu adam o kadar şey öğretti ki çok fazla Türkiye, çok fazla Türkiye ne konuda neler öğretti. Yani Uber'inden tutun yaptığı işler, motivasyon. En son şey diyorlar işte sadece sokakta yürüyor böyle böyle diyorlar. Arkadaşlar bu adam sokakta yürüyor. Bana bakın, yaptığı motivasyon bu. Obez halimden beni buraya getirmesi, bu adamın sokakta yürümesi. Abi bu insanlardan sadece bir tanesi benim. 10 milyon takipçiden sadece bir tanesi benim. Anladınız mı? Neyse, bunu daha fazla uzatmak istemiyorum. Gerçekten antrenman programından bahsedeceğim biraz. Arkadaşlar antrenman programı 90 günlük bir program. Hafta hafta gidiyor ve hafta hafta kağıtlar var. Kağıtlara neler hissettiğinizi yazıyorsunuz. Uyku düzeninizi yazıyorsunuz. Onun dışında bir beslenme programı, sabit bir beslenme programı yok aslında. Size balık vermiyor. Size balığı nasıl tutacağınızı, kendi vücudunuza göre nasıl adapte edeceğinizi öğretiyor. Yani aslında çok başarılı. Zaten başarısı da bu obezlikten beni buraya getirmesi oldu. Benim sadece tek bir engelim vardı arkadaşlar bu süreç içerisinde. Ben arada dediğim gibi evsiz kaldım. Arabada yaşıyordum. Şartlar kötüydü. Şartlar iyi değildi. Ve üstüne de ben tip 1 diyabet hastasıyım.
Zaten bu kanalın isminin tip 1 diyabet, Type 1R'da olmasının sebebi benim tip 1 diyabet hastası oluşum. Arkadaşlar yani benim vücudum insülin üretmediği için ben insülin dozlarımı dışarıdan alıyorum. Bu programa göre de beslenmemi ayarladıkça maalesef ki işte arada şekerim düştü, idmana atamadım vesaire falan filan sorun yaşadım. Ama sizin için çok daha kolay ve çok daha başarılı bir süreç olabilir bu. Maalesef ki bir spor hocası maalesef tip 1 diyabet nedir bilmiyor. Tip 1 diyabetli biriyle çalışmayı bilmiyor. Böyle bir hoca bulursam eğer gerçekten ileride farklı çalışmalar da yapabilirim. Ama dediğim gibi benim için bu zorlu bir süreçti. Ama antrenman programları mükemmeldi. İlk başta çok ağrı çektim. Çünkü gerçekten idman atmak, koşmak, kardiyosunu yapmak bana eziyet geliyordu. Ama sonra bakınca arkaya dedim kendini toparla, kendine gel dedim. Şartlar kötüydü evet. Evim yoktu, arabada yatıyordum. Yemek pişiremiyordum. Walmart'tan hazır tavuk alıyordum. Yeri geliyordu işte bir tane elektrikli ızgara aldım. Ona tüp taktım. Elektrikli diyorum. Tüplü ızgara yaptım. Onda yemek pişiriyordum. Yani şartlar rezaletti. Bakın şartlar çok kötüydü oğlum, düşünüyorum hayal gibi geliyor şu an. Gerçekten yani kendimi oyun karakteri gibi hissediyorum. Şartlar o kadar kötüydü ki. Ama ne oldu? Yine de bırakmadım. Dedim yapmam gerekiyor. Çünkü neden? Hem arkadaşlar kendimin bir şey yapması için, hem kendimi bir yere sokmak için, anladınız mı? Hem kendi mentalimi düzeltmek için, hem de yani başka bir şansım yok. Abi yapmayayım, ne yapacağım? Obez bir hayat mı yaşayacağım? Rezil bir hayatın içerisinde sürünecek miyim yani? Bu mu? Bunu mu bekliyorum? Hayır. Hayır, bunu beklemiyorum. O yüzden şartlar ne kadar kötü olursa olsun yapmaya karar verdim ve yaptım. Gerçekten çok güzel bir süreçti. Yani ben bütün her şey için Okan abiye gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Bana hatta bu arkadaşlar antrenman programından ziyade ben bunu hep Okan abiye anlatmak istemişimdir. O yüzden bunu anlatacağım. Hayatıma çok dokunduğu bir süreç. Ben ilk Orlando'ya geldiğimde arkadaşlar iş arıyordum. Bisikletle DoorDash yapıyordum. O zaman aracım falan yoktu, param yoktu alabilecek. Bisikletle DoorDash yapıyordum. Bir gün Okan abi Instagram'dan bir fotoğraf paylaştı. Bir X bir restoranın önünde. Neyse dedim lan dedim ne kadar garip bir restoran, güzel duruyor falan. DoorDash yaparken restoranı gördüm. Önünden geçiyorum, baktım bir Türkçe şarkı çalıyor. Lan dedim ne oluyor burası, Türk gece kulübü mü falan. Bir gittim abi, içeriye beni almadılar kılık kıyafetten dolayı. Balkonumdan geçerken böyle ufak bir teras gibi bir şey var sol tarafında. Geçerken gördüm iki insan rakı içiyor orada. Kavun, kavun karpuz falan var böyle. Rakı masası kurmuşlar bildiğin. Dedim lan kesin bunlar Türk, başka şansı yok. Şak diye zıpladım içeriye bir girdim, dedim böyle böyle bana iş lazım. Adamlar işe başlattı benim. Ben oradan arkadaşlar o kadar çok bilgi öğrendim ki. Serverlık, bartenderlık, işte mutfak. Yani beni o kadar ileriye taşıdı ki bu attığı bir Instagram postu bile. Yani arkadaşlar buna rağmen insanlar maalesef ki taşlıyor. Ben bir şey demiyorum. Umarım ya zaten 10-15 tane YouTube kanalı var Amerika'da içerik üreten, sürekli içerik üretmeye devam eden.
Kimisinin içeriği işte farklı konsept, tırcılık, kimisininki eğlence, kimisininki spor vesaire. Yani ben inanıyorum ki insanların, yani bizim birbirimize destek olmamız gereken yerde biz birbirimizi taşlıyoruz. Ben buna çok üzülüyorum ama bir yandan da başıma gelen Türklerden dolayı diğer başıma gelen şeyleri görünce de gerçekten hiçbir şey diyemiyorum yani. Hani diyecek tek bir kelimem yok. Ama ben size şunu çok net söyleyebilirim ki arkadaşlar, ben daha çok yeni başlıyorum. Benim gerçekten ben hem kendi vücudum olsun, hem kendi maddi iş imkanlarım, işlerim, yaptığım işler olsun, hem de yaptığım içerikler olsun. Ben daha çok daha yeni başlıyorum. Çok daha iyisini yapacağım. Arkadaşlar hiçbir zaman kendi hayatınız hakkında şaka dahi bile olsa kötü bir şey söylemeyin. Çünkü söylediğiniz her cümle hayatınızda etkisi olur. Bu bir enerjidir, tamam mı? Her zaman arkadaşlar kendinize deyin ki ben en iyisini yapacağım. Tamam mı? Ben en iyisini yapacağım deyin ve yapın ve asla da bunu bırakmayın. Üstüne de daha fazla bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Ama Okan abiye tekrar teşekkür ediyorum her şey için. Kendinize iyi bakın ve ne olursa olsun yaptığınız şeyin en iyisini yapıp bırakmayın. Ne olursa olsun, ne ortam olursa olsun, şartlar ne olursa olsun yaptığınız şeyi bırakmayın arkadaşlar.